Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hem bebek yeleklerine hem de bayan yeleklerine uygun bir örnek göstermek istiyorum. Modelim 6 ilmeğin katlarından oluşuyor. 6, 12, 18 şeklinde altının katlarını ayarlayıp kenar ilmekleri ile birlikte toplamda 5 tane de ilmek ilave etmeniz gerekiyor. İki model için 17 ilmeğimi şişime attım. Örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Şu anda örgümün arka yüzündeyim. İlk sırasındayım. Sonraki 3 ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar 3 ilmek ters örüyorum. Model arka yüzde kurulmaya başlanıyor. Bu şekilde 3 ilmek ters, 3 ilmek düz olarak örüyoruz. Son kalan 3 ilmeğimi de ters örüyorum. Kenar ilmeği ile birlikte ilk kurulumu yapmış oluyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Burada bu 3 tane düz ilmeğe geldiğimiz zaman önce bir ilmek doluyoruz. Sonra iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyoruz. Kestiğim ilmeğimi şişime tekrar geriye alıyorum. Son ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Üçünü birlikte toplarsak aynı görünümü elde edemeyiz. Kenardaki ilmeklerin ortada birleşen bir görünümü olması için kesme işlemi bu şekilde yapıyoruz. Tekrar ilmeğimi şişime geriye alıyorum ve bir tane ilmek dolayarak eksilen ilmeğimi dengeliyorum. Aradaki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerime gelince bir ilmek doluyorum. 2 ilmeği birlikte topluyorum. Topladığım ilmeğin üzerinden son ilmeği atlatıp bırakıyorum. İlmeğimi tekrar şişime geri aldım. Bir tane daha ilmek doluyorum. 3 ilmeğimi ters örerek devam ediyorum. Tekrar bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim. Son ilmeği bu kestiğim ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyorum. Ve bir ilmek dolayarak kenar ilmeğini örüyorum. İkinci sırayı ön yüzden tamamladık. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Üçüncü sıradayız. Üçüncü sıraya geçtiğimiz zaman arka tarafta sıra boyunca ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz.
Hepsini ters olarak ördüm ve 3. sırayı arka yüzden tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim ve 4. sıradayım. Kenar ilmeklerini örmeden alıyorum. Ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Sıra boyunca hepsini düz örüyorum. Modelimiz arka taraftan kurulmaya başlanıyor. Bu sırayı tamamladıktan sonra tekrar modelin başlangıcına dönüyoruz. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. İlk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. İlk 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki 3 ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Bu şekilde 3 ilmek ters, 3 ilmek düz olarak örüyoruz. Herhangi bir kaydırma yapmıyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Hemen başlangıç ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu kesmiş olduğum ilmeğin üzerinden 3. ilmeğimi atlatarak bırakıyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Aradaki 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim. Üçüncü ilmeği bu kestiğim ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Tekrar bir ilmek dolayarak aradaki 3 ilmeği ters örüyorum. Ön yüzden bu şekilde modelimizi kurarak devam ediyoruz. Örgünün arka tarafına geçtim. Sıra boyunca ilmeklerimi ters örüyorum. Arka taraftan ilmeklerimin hepsini ters örerek tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu defa sıra boyunca ilmeklerimi düz örüyorum.
Ön yüzden modelimizi tamamladık. Arka tarafa geçtiğimiz zaman aynı işlemleri tekrarlayarak modelimizi kuruyoruz. Modelimizin ilerlemiş görünümü bu şekilde. Burası da örgümüzün arka tarafı. Bu parçayı 3 numaralı şiş ile ördüm. Bebek örgülerinde, bayan yeleklerinde çok şık duracaktır. Şiş kalınlığınız arttıkça bu aradaki ajurlar da irileşecektir. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Angora iplerle de gayet hoş ve güzel duracak bir örnek. Arada 3 ilmek ile modelimiz oluşurken diğer 3 ilmek ile de haroşalı ve düz bölümler oluşuyor. Bakın buraları 3 ilmeği bir anda toplasak görünümü bu şekilde olmaz. İki kenarlardaki ilmekler ortaya doğru gelerek modele aslında şeklimizi veriyor. Kesme işlemini aynı benim yaptığım gibi yapmalısınız. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.